Evet, güvenli sürüşler diliyorum arkadaşlar. Şimdi güzergah videosunu çekiyoruz. Ee, bu alan bizim park alanımız. Paralel park yapacağız bu alanda. Evet, şöyle önüne doğru git şimdi. Hı. Sağ tekrar sinyalimizi ver. Eğer ki soldan tekrar bir arabanın önüne giriyorsam sağ sinyal veriyorum. Bastım debriyajıma. Evet. Yavaş yavaş parkımı ayarlayayım. Fren, fren, fren. Durdum. Evet. Evet, paralel park alanındayız. Parkı yaptıktan sonra yola çıkacağız. Solumu kontrol et. Evet. Yavaş. Çok geçti direkt. Debriyajı tam bas.
Ben şu an
Aha, freni bırak. Debriyajı tam bas, freni bırak. Freni bırak. Heh, öne gitsin biraz. Durdum. Geldi mi?
biraz.
Hı. Evet. Biraz daha gel. Evet, fren. Güzel. Çıkalım yola. Vitesim bir, Dilek. Hı. Evet. Parkımızı yaptıktan sonra sinyalleri unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sinyalsiz çıkış en büyük hatalardan birisi. Yola çıkmadan sınavınız biter. O yüzden sinyal muhakkak veriyorum. Solundan devam et. Evet. Kaldırdım debriyaj. Dokunuyorum gazıma. Evet, uzaklaşıyorum araçlardan. Güzel, verdim sağ sinyal. Araç bak bizi görmüyor. Heh. Evet. Şimdi devam et. Yavaş. Bırak fren. Evet, yolumu kontrol ediyorum. Duracağım. Güzel, çık şimdi orta şerit. Burada sağ şeride çıkmıyorsunuz arkadaşlar. Sağ taraf hatchback arabaların paralel park alanı. O yüzden sağ değil, direkt orta şeride çıkıyoruz. Evet, buradan sonra düz devam ediyoruz rampaya kadar. Hadi üç.
Hız sınırımız altmış arkadaşlar. altmışın üzerine aracımızı çıkartmayacağız. altmış bizim ibremizin en son görecek halidir. elli elli beş ideal hız oluyor. otuz beş dakika sınav süreniz var. Bu süre içinde sadece bu sürüş süresi. Her kırk dakikaya bir bir aday alırız biz. Bu kırk dakikanın içinde beş dakikası araç tanıtımla geçer zaten. Sonrasında güzergah'a çıkarsınız ve otuz beş dakika içinde bütün etkinlikleri yapıp alana geri götürmüş olmalısınız aracınızı ki sınavınızda başarılı olabilirsiniz. Evet, kırmızı hatalar neydi hemen söylüyorum. Kırmızı hatalar sinyal, emniyet kemeri. Arkadaşlar bunlar kırmızı hatadır. Tek sinyalde indirirler sizi sinyal vermediğiniz zaman. Ve kemersiz yola çıktığımız an zaten aracımızın kemer uyarı alarmı var. O ötmeye başlar. O ötmeye başlamadan kemeriniz muhakkak bağlı olmuş olacak. Öttüğü andan itibaren sınavınız yine biter. Bilginiz olsun, emniyet kemerimizi sınavda unutmuyoruz. İki stop hakkımız var. Şöyle iki stop hakkımız var. Birinci stopu ettim. Arabamı çalıştırdım. Artık ikincide aracımı kaldırmam lazım. Başka türlü üçüncü hakkı vermezler. Hemen sola sinyalimizi ver Dilek. Gazını bırak. Yolu bir kontrol et. Evet. Girelim. Güzel. Dokun şimdi gazımıza. Heh. Tekrar sağ sinyal veriyorum. Aracı geçtim. Kontrol ediyorum. Giriyorum. Evet. Gazı bıraktım. Aldım ikiye vitesimi. Evet. Sağ sinyalim yanıyor. Ve kavşağı kontrolüm. Arkadaşlar kavşak içinde soldan gelen araçların önceliği var. Yani soluma yol vereceğim ben. Sınav günü buna çok dikkat ediyorsunuz. Bir hemen Dilek. Dilek. Heh, bir. Bak araba neredeyse durmaya geldi. Evet, debriyaj yarım. Fren bıraktım. Güzel. Devam ediyorum. Dokunuyorum gazıma. Evet. Şimdi iki. Kavşak içinde yol ver levhası sizden yanaysa muhakkak yolu veriyorsunuz. Genelde de zaten bizden yana oluyor. Yani yol hakkı size verilen yer bile olsa muhakkak kontrollü çıkın çıktığınız alana. Olur ya yani o sürücü yol hakkını bilmez, hızlı gelir, durmaz. O yüzden yola atlamıyoruz. Yolu kontrol ederek muhakkak çıkıyoruz kavşakta.
Evet, sarı hatalar, şerit ihlali sarı hatalardandır arkadaşlar. Yani ben çizginin üzerinden gidemiyorsam, düz bir şekilde yolumu tutamıyorsam bu bir sarı hatadır. İkinci sarı hata yaptığınızda mesela diyelim ki işte vites değiştirirken yanlış yöne attınız ya da vitese baktınız. Bu sarı hatalar, hatalardan birisidir. Böylelikle iki sarıyı birleştirdiğinde komisyon tek bir kırmızıya tekabül eder ve sizi indirme hakları vardır. Biraz daha ileri gidelim. Evet, rampa kalkış alanımız sağ taraftaki alan. Evet, sinyal veriyorum. Buranın yoğunluğuna göre hareket edin. Yukarıya çıkmaktan çekinmeyin. Evet, bastım debriyajıma. Yavaşça düzledim arabamı. Evet, şöyle düzledim ve fren duruyorum. Güzel. Tek kalkış yapacağız Dilek. Dilekçim, ne yapıyoruz? Her duruş yeni bir başlangıç. Arkadaşlar, geldiğiniz vitesle kalkmaya çalışırsanız o arabanız kalkmaz, istop eder. O yüzden her durduğum noktada vitesimi bire alacağım. Evet, sola sinyalimizi verdik. Yavaş yavaş önünden ilerle. Evet, gaz ver biraz daha. Şimdi iki. Evet. Geç orta şeride. Güzel. Kapat sinyali. Rampada biraz daha ikinci vitesi atarken aracınızın güçlenmesini bekleyin. Biraz devriniz yüksek olsun. Sorun değil. Evet, sağ sinyal veriyorum. Kontrolümü yaptım. Sağ ayna. Yolumu değiştirdim. Evet, kapattım sinyalimi. Şerit dahi değiştirirken sinyal vermek zorundasınız arkadaşlar. Başka türlü sürüşümüz, direksiyon sınavımız olmaz. Evet, elli metre tabelasını gördüm. Sola yaktım sinyalimi. Evet, rampayı çıkana kadar gazımı kesmiyorum. Biraz daha geniş gir. Biraz daha gitsin. Evet, şimdi gazı bıraktım. Yavaş yavaş dönüyorum. Hiçbir şeye basmanıza gerek yok arkadaşlar burada. Döndür Dilek. Heh, çok değil. Evet. Sağımı kontrol ediyorum. Yolum temiz. Dur levhasının olduğu alanlarda araç geliyorsa muhakkak durup yolunu veriyoruz. Araç gelmiyorsa geçişinizi yapabilirsiniz. Evet. Rampa aşağı inişlerde arkadaşlar kesinlikle debriyaj kullanmıyoruz. Sadece frenimle arabamın hızını kesebilirim. Çünkü bir duruş yapmayacağım. O yüzden frenle yavaşlayabiliriz. Evet, Hadi üç yapalım. Her şeyi birer kere yaptığımızda zaten otuz dakikada dönmüş oluyoruz Dilek alana. Biraz da yoğunlukları göz önünde bulundurursak tam yetişiyor sınavımız. Sınavda acele etmenizi istemiyorum gazla alakalı. Yani çok hızlı olacağım ama süreye yetişemem gibi bir derde düşmüyorsunuz. Hız sınırımız altmışı geçmeyecek. Arada bir ibrene bak, araban kaç kilometre hızla gidiyor. Evet, gazımı azaltıyorum. Güzel. Güzel. otuz levhalarını gördüm. Gazımı bıraktım. Aracım şöyle kırkın altına düştü. Bastım debriyajıma. Vitesimi ikiye alıyorum. Evet. Kaldırdım yavaşça debriyajımı. Vites küçülteceğiniz noktaların sonuna kadar beklemeyin vites küçültmek için. Evet. Kavşağımın solunu kontrol ediyorum. Güzel. Temiz gördüm. Devam ediyorum. Evet. Şöyle sol şuradan ilerle bari. Duralım. Artık yol vermiş öbürü zaten. Alalım bir vitesimizi. Yine debriyaj yarım. Fren bırakmıyorum. Evet. Güzel. Şimdi artık sağa çıkabilirsin Dilek.
Burada dönüyor muydu?
Hayır hayır, düz devam.
Düzdük değil mi böyle?
O döndü bak. Her arabayı takip etmiyorum. Ben yolumu kendim bileceğim. Evet. Şimdi iki. Güzel. Evet, sağ tarafta yirmi beş metre geri alanımız var. Eğer ileriye doğru gitmeyecekseniz üçe hiç atmayın vitesinizi. Ama burası çok yoğun. İleriye doğru gideceksem üçe muhakkak atıyorum. Gaz azalt. Evet, ver sağ sinyalimizi. Kontrolünü yap Dilek. Evet, bastım debriyajıma. Yavaş yavaş frenimi eziyorum. Şu dubaya duralım. Evet, bir duba aracımızın yan aynasına, sağ aynasına gelene kadar fren gidiyorum ve duruşumu yaptım. Aldım geriye vitesimi. Evet. Şöyle bir yoluma baktım. Şöyle hafif bir şöyle tutayım. Hı. Evet, hadi gel bakalım şimdi. yirmi beş metre geride arkadaşlar çizgilere basmayacak arabamız. Yani şeritlere bastırmayacaksınız. Zikzak çizmeyeceksiniz. Kaldırıma, evet, sol. Çok güzel, devam et. Çarpmayacaksınız arabanızı. Evet. Bastım debriyaj ve fren durdum. Evet, aldım bire. Hadi gidiyorum yavaş yavaş. Sola sinyalimi verdim. Fren bıraktım.
Evet, girdim şeridime. Şimdi vitesim iki. Kapattım sinyalimi. Evet, şimdi üç. Kontrol. Çok hızlanma. Evet, sola sinyalimi verdim. Kontrolümü yapıyorum. Şeridimi değiştirdim. Yavaş yavaş frenime dokunuyorum. Evet. Düştü otuzun altına. Evet. Bastım debriyajıma. Vitesim iki. Yavaşça kaldırdım debriyajımı. Yine yol ver levhası bizden yana. Kaldır debriyaj. Evet. Dönüyorum. Fazla dönmüyorum. Evet. Evet, buradan U dönüş atıyoruz arkadaşlar. U'yu yaptım. Orta şeride girdim. Evet ve yoluma devam ediyorum. Evet, şimdi vitesim üç. Güzel. Evet, yavaşla. Çok hızlı gitme. Evet, ani fren alanına da girelim. Sağ sinyalimizi verdik. Evet, yolumuzu kontrol ettik. Ani fren alanı dubadan sonra başlayan alandır arkadaşlar. Dubadan önce durmuyoruz. Evet, bastım debriyajıma. Gitsin Dilek. Şöyle dubayı geçelim bir. Evet, burada muhakkak komut verecektir size komisyon üyeleri. otuzun altını gördü aracımız. Frene bastım Dilek. Evet, güzel. Bekle bir dakika. Evet, sola sinyalimizi verelim. Evet, vitesimiz bir. Güzel. Debriyaj yarım. Hemen sola çıkmak zorunda değilsin. Önünüz boş olduğu sürece önünüzden ilerleyebilirsiniz. Evet, şimdi şeridim müsait oldu. Giriyorum şeridime. Güzel. Kapattım sinyalimi. Vitesim iki. Evet, ani fren alanından çıktıktan sonra üçe atmanıza gerek yok vitesi. Yavaş yavaş iki ile devam edin. Zaten hemen önümüzde bir çıkış daha var.
Evet, dörtlülerini yakmış bir araç duruyor önümüzde. Onu geçtikten sonra sağa geçeceğiz. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Evet. Güzel. Yavaş yavaş. Önce arabayı bir geçeyim. Hemen kırmıyorum önüne. Önce geçtim. Şimdi döndürüyorum. Evet. Solumu kontrol ediyorum. Yukarı yolu. Yine yol ver levhası benden yana. Gazı bıraktım. Döndürüyorum. Bu tarafa direkt döndür.
Şu,
Evet. Birden baskı uygulayarak bastırmadan döndürüyorum. Yavaş hareketlerle. Evet. Şimdi L park alanımıza gideceğiz. Evet. Şöyle devam ediyorum. Sağ sinyalimi tekrar verdim. Bastım debriyajıma. Yavaş yavaş burada freninizi ezerek girin. Yavaş girin alana. Sinyal içeri girene kadar yansın. Dışarıda harici müfettişler izliyor. Yani bizim arabamızın içindeki komisyonlar hariç dışarıdan müfettişler var. Bırak fren. Evet, girsin yavaş yavaş. Güzel. Topluyorum sola. Evet. Fren durdum. Hemen bir alıyorum vitesimi. Evet, bıraktım frenimi. Arabamızı burada tam ortalıyoruz arkadaşlar. Eğer ortalama sağa yakın durursanız ya da sola yakın durursanız parkınız hatalı girer. Evet, yavaş yavaş frenliyorum. Şimdi şunu ayarlayalım. Evet. Güzel. Hadi bakalım, aldım geriye vitesimi. Tam sağımı yaptım direksiyonuma. Debriyaj yarım. Evet, burada da debriyaj yarımlıyoruz çünkü araç öne kaçıyor. Yani arabamın geriye ve öne kaçtığı noktalarda yarım debriyajı kullanıyoruz arkadaşlar. Evet, sağımız solumuz kontrol. Evet, geliyorum geliyorum. Önüm düz durdum. Dilek, önüm düz durdum. Fren bırak. Evet, azıcık kaçsın. Azıcık daha kaçsın. Dubai'ye bakma, hayır, önündekilere bak.
şu tam onu şunları.
Fren bırak. Hı, şimdi düz. Düzelt direksiyonunu. Evet. Debriyaj yine yarım. Evet. Geldim biraz daha. Bitti. Çok güzel. Aldım bire. Verdim sağ sinyalimi. Parklardan çıkarken sinyal unutmuyoruz. Tekrar sinyal. Evet, şöyle kapı kolunun üzerine sağa ayarla. Buraya ayarla Dilek. Hı.
Şöyle tam ortası.
Hı hı. Hı. Tam sağ.
Çıkarken manevra hakkınız sınırsız arkadaşlar. Parklara girerken paralel parkın içinde ileri ve geri hamle hakkımız var. Ama L parkta geriye taktıktan sonra manevra hakkımız yok. Çıkışta sınırsız manevra hakkınız mevcut. Devam ediyoruz. Yani istediğiniz kadar ileri geri yapabilirsiniz çıkarken. Bunu unutmayın. Yani evet, çıkalım.
Çıkacak mıyız? Bir daha mı yapacağız?
Arabamız fazla geçti diyelim çıkışı ayarlarken. <clears throat> Geriye alıp geriye alıp tekrar aynı noktayı ayarlayıp tekrar ileri yapabiliriz. Çıkıştan bahsediyorum. Çıkışta manevra hakkımız sınırsız. Evet, sola verdik sinyal. Yolumuzu kontrol ediyoruz. Vitesimiz bir de debriyajı yarımladık. Kaldır debriyajını. Evet, gaz ver arabana. Şimdiki kapattım sinyal. Devam ediyorum. Artık bundan sonrası hatasız bir şekilde ışıklar, kavşak, sonra bitirip alanımıza geri götürmek kaldı aracımızı. Her şeyi birer kere yapıyorsunuz. Aynı bugün olduğu gibi, şu an Dilek'le sürüşümüz gibi. Rampaya çıktım, bir kere dur kalk yaptım. Paralel parkı bir kere yaptım. Geri gerimi bir kere yaptım. üç vitesimiz, bas debriyaj. Ha. Evet. Ani frenimi yaptım. L parkımı yaptım. Bütün etkinliklerimi bitirdim. Artık güvenli bir şekilde aracımı başlangıç noktama götürüyorum arkadaşlar. Burası da güzergah. İnşallah işinize yarar. Güzergah sıkıntısı çeken e, kursiyerler var. Bol bol izleyin bu videoyu. Nereden dönmüşüz, nasıl dönmüşüz, ne kadar yavaşlamışız, orada ne yapmışız? Birçoğunu anlattım zaten. İnşallah da işimize yarasın. Çok yanaşma. Hı. Evet, ışığımı gördüm.
Korkulu rüya.
Gazımı bıraktım. Şimdi bizim ışıklarımızın yeşil süresi kısa süreli yanıyor arkadaşlar. sekiz ila on saniye arası yanıyor. Şimdi kaldır debriyajını, gaz ver arabana. Hı. sekiz ila on saniye yanıyor. Yani ben buna yetişemeyebilebilirim. O yüzden ışığı yeşil gördüğünüz noktada, biz yeşile yeni döndüğü için geçtik. Yeşili gördünüz gelirken hızlanmıyorsunuz. Tam tersine hızınızı kesiyorsunuz ki orada güvenli bir şekilde durabilelim. Işıklar dediğim gibi kısa süreli yanıyor. Buna dikkat ediyorsunuz.
Evet, son İpek Saray'ın tabelasını gördüm. Sola sinyalimi verdim. Evet, yolumu kontrol ediyorum. Kontrol ederken çevirmiyorum tabii ki. Sadece kontrol ediyorum. Solum müsait olduğunda şeridime geçebilirim. Sol şeride geçtiğiniz andan itibaren sinyali kesinlikle kapatmıyorsunuz. Çok erken yavaşladım.
Keşke o da yansın.
Evet. Şimdi bastım debriyajıma. Gazımı tamamen bıraktım zaten. Evet, vitesimi ikiye alıyorum. Hazırlanıyorum. Belki yeşil olur ihtimaliyle. Durursam zaten bire alacağım. <coughs> Evet. Bir al istersen Dilek. Bayağı durdu arabamız. Evet. Debriyajı yarımladım. Son kavşağımız arkadaşlar. Eğer burada bizim gibi birle de kalktıysanız birle dönebilirsiniz. Sıkıntı yok. İkiye atmak zorunda değilsiniz. Gazı bıraktım. Evet. Döndürüyorum Dilek. Döndür. Hı. Evet. Biraz daha dokun. Şimdi bas debriyaj. Gitsin. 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 Ve fren duruyorum. Evet. Vitesim bir de sola sinyalim yanıyor. Burayı dediğim gibi ışıktan birle kalktıysanız birle dönüyoruz. Eğer ki ışık yeşilse ve ikiye aldıysam da yine aynı dönüşü yapıyorum. Işığı bekledikten sonra sola değil arkadaşlar. Eğer bu alan doluysa, yani şu an durduğumuz alan doluysa debriyaj yarım. Fren bıraktım. Evet, istop etti. Tut frenini. Çalıştır arabamızı. Çok hızlı çektim debriyajı. Çalıştır. Çevir.
Kilitli.
Debriyaja tam bas.
Asılı.
Evet. Aldım bire. Debriyajım yarım. Az daha öne gidelim. Artık zaten ışık kırmızıya tekrar döndü. Debriyaj, fren. Duruyoruz, duruyoruz. Peki. Bak ışık tekrar kırmızı. Hı. Yok, kaldırma burada. Burada gerek yok. Bak bir gerisi evet rampa ama burası değil. Yani artık burnum aşağı doğru duruyor bak arabamın. Yani freni bıraktığımda arabam öne doğru gidecektir. Evet, fren bıraktım yine. Debriyajı yarımladım. Evet, yürümeye başladığı noktada tutuyorum. Kaldır Dilek. Hadi tatlım. Heh, dönüyorum. Evet.
Dönüyorum. Güzel. Bastım tekrar debriyajıma. Gitsin yavaş yavaş. Gitsin, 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 gitsin. Ve şimdi fren durdum. Direksiyonumu düzlüyorum. Evet, burada çıkışımız orta şerit arkadaşlar. Eğer kavşak çok e, doluysa ve ortaya doğru esnediysem çıkışım sağ şerit oluyor. Debriyaj yarım. Fren bıraktım. Dokunuyorum gazıma. Evet, şimdi iki vites. Kaldırdım debriyajımı. Evet. Hadi üç. Bastım debriyaj karşı. Şeridinden ayrılma. Işıktan itibaren orta şeritte geliyoruz. Orta şeritte de duracağız. Çünkü biz ilk sağa girecek bir araba değiliz. İkinci çıkışa kadar gideceğiz. O yüzden yine orta şeritte duruyorsunuz arkadaşlar. Gitsin biraz daha Dilek. Freni bırak. Hı. Şimdi yavaş yavaş frenliyorum. Evet. Hemen bir aldım. Durduğunuz an boş durmuyorsunuz arkadaşlar. Her duruş yeni bir başlangıç. Vitesimi bire muhakkak alıyorum. Evet, yarımladım şöyle debriyajımı. Hazırladım ayağımı. Evet, frenimi bıraktım. Çok güzel. Gaz veriyorum. Gaz veriyorum. Gaz veriyorum. Evet. Şeridimdeyim yine. Evet. Şimdi iki. Bastım debriyaj çektim. Kaldırdım debriyajımı. Yoluma devam ediyorum. Evet. Birinci çıkışı geçtim. Sağ sinyalimi veriyorum. Kontrolümü yaptım. Şeridimi değiştirdim. Evet. Gidiyorum biraz daha. Hiç şeritten çıkmıyorum. Sağ şeritteyim. Gazı bıraktım şimdi. Evet. Bastım debriyajıma. Bire aldım vitesimi. Burada bire alıyoruz arkadaşlar. Neden? Yavaş girmek için. Biraz fren dokun Dilek. Evet. Döndür şimdi. Çok güzel. Bıraktım fren. Kaldırdım debriyajımı yarım. Evet. Toparlıyorum direksiyonumu. Toparlıyorum. Ve alanımıza, yerimize gidiyoruz.
Sınav son saniyeye kadar devam eder. Ne zaman ki kontağımı kapattım, el frenimi kaldırdım, o zaman sınavım biter. İçeriye girdim, sinyal vermeyeceğim diye bir şey yok. Buralarda sinyallerinize dikkat ediyorsunuz. Yine kaldırıma dikkat ediyorsunuz. Dönüşlerinize dikkat ediyorsunuz. Evet. Yani yolda ne yapıyorsam içeride de aynısını yapıyorum. Burada henüz sınavımız bitmedi çünkü. Yerime kadar güvenli bir şekilde bizi götürmenizi istiyoruz. Evet. Bu sokakta bizim sokağımız, artık alanımıza, yerimize girebiliriz. Güzel. Gitsin biraz daha Dilek. Evet. Dokunuyorum, biraz daha kaldır debriyajını, az daha gitsin arabamız. Güzel. Ve duruyorum. Debriyaj, fren. Aldım araba, arabamı boşa, el frenimi kaldırdım. Kontağımı kendime doğru kapattım. Hadi geçmiş olsun.